Merhaba arkadaşlar, ben Tavuk. Bugün sizlerle beraber Survival yapacağız. Yanımda üç tane arkadaşım var. Furkan, Muhammed, Buse. Tamam, hadi başlayalım.
Lan.
Gel hadi. Aa, Buse A F K kaldı.
Göster.
Hadi başlayalım. Adada doğmuşuz lan.
Ben hiç gelişmedik.
Aynen.
Ben iki dakika A F K bu arada.
Tamam. Sorun yoktur. Bakın adada şimdi iki tane domuz var. Onları e, öldürüp paylaşmamız lazım. <laughs> Muhammed nasıl onu başardın?
Ben
Bak.
Ahmet sesin çok güzel.
Kötü mü geliyor yine?
O çok güzel geliyor.
Doğru söyle kanka, o video çekeyim.
Güzel geliyor.
Tamam inşallah. Şey bak, sabah da yaptım olmadı bak, bu iş bak bu video boşa gitmesin ya. Bari.
Sabahki hepsi Oğuz yüzünden. Ben
Hatta gibisin ses geliyor. Hasta gibisin. Oha Ahmet.
Mineshaft mı?
Mineshaft mi buldunuz?
Hayır.
Kanka sen bu, bu e, ne oldu lan?
Bilmiyorum.
Ne oldu bu arada? Creeper mı patladı?
Yo.
Sabahtan beri kafayı yiyeyim ya. Çekemedim bir tane video.
Ne?
Bir Allah, bir Allah kavuştu.
Ne?
Ya kanka bak, Buse, Buse direkt çok şanslı ya. Direkt ilk adam direkt elmas buldu.
Tam
Adam diyorum, kazma.
hile. Ben oynamıyorum.
Direkt elmas buldu be. Biz de biz olsa.
Oynamıyorum.
Sandıktan Rayda X-Ray.
Ben oynamıyorum.
Buse hile açmış gibi geliyor benim bak. Bu Buse çok hileci olabilir. Ya, X-Ray şey.
İkisi bilmiyorum.
X-Ray şey. Ee, şey yapıyorsun. Mesela madenleri görüyorsun. Sprey, e, izleyici modundaki gibi.
Ne? Yörük mü? Nereye geldi?
Oha yarık açıklama, açıklamayı bilmiyor.
Bana yani. Benim bu anımı ışınlayabilir miyim?
Bak her yeri görebiliyorsun bak, aşağı madenlere indiğinde her şeyi görüyorsun. Mesela bir şey varsa bu sürmek tarafından katledildi.
E, öldü.
<laughs> Keeping inventory açık ki zaten bir şey olmaz.
Yazık ya.
Bir sorun olmayacağı için tabii ki de. Geri çıkalım.
Bak kanka. Eğer ben elmas bulsaydım bu kısa sürede bana net hile dersin.
Ay ana. Ee, yok az önceki oyunda da bulduğu için ona hile demiyorum. Çünkü az önce de buldu. Direkt elması buluyor, çok şanslı ya. Ya hile ya çok şanslı.
Bence hile ya. <laughs>
Bu şekilde mi açtın, doğru söyle. İşte değil. <laughs> Hileci bu bu tekniği yapalım gidelim. E, bu üstte direkt kasıldı ki zaten burada. Ben daha kömür bulamadım. Allah'ım. Demir bulmadan elmas yani. Ki bu ara kim patlıyor ya? Biri birini creeper patlatıyor da birisi T N T patlatıyor. Kim T N T buldu? Ha, ben ben de gideceğim. Hadi. Furkan kanka ben gideceğim ha.
Beni de alsana yani.
Geliyor mu?
Nereye?
Buse de gelsin de gidelim. Bu ada, ada burası kanka, güzel değil oğlum. Biz burada nasıl yaşayacağız? Yemek yok bir şey.
Yok kanka burada yarık var ya. Bu şöyle.
Ne yarı ne yarı? Ha nerede yarık?
Oğlum elmas
Ya sen niye A F K'sın?
Ben mi? K falan değil ya.
Evet. <laughs> Aa, fış fış. Bak Muhammed şey.
Tam A F K'yım artık.
Tamam. Ben Muhammed ben Muhammed'e şey, şey koyacağım.
Siz gidin ya.
Buraya ses şarkı koyarım. Fış fış <laughs> kayıkçı. Muhammed gel gel şuraya şarkı koyacağım sana. Dur hemen döneyim şöyle. Dur. Sür sen. <laughs> Tamam tamam gel.
Ben niye öldüm?
Sen niye öldün? Zombi çıkmış çünkü. Oo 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 tamam tamam dur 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 kaza yaptık dur tamam.
Bu kaç elmasım var?
Ee, zengin o ya. <laughs> Bu zengin. Şurada bir portal kalıntısı getir.
Ne?
Şurada bir por- portal kalıntısı bulsa, bulsaydık.
Report.
Oh yeah.
Oğlum yedi tane.
Kanka siz neredeysiniz ya? Sen gelsene kanka, seni arkama bin gel ya da önüme nereye biliyorsan gel.
Kanka ben neredeyim? Ya ben Nether'a gidiyorum ya. Ha, pardon Nether'a falan gittim.
Muhammed biz bunları boş Muhammed sen bunları boş ver, biz gidelim. Bunlardan biz uzak kalalım, bunlar manyak. Hile bunlar. Sen neredesin?
Ben adı Afrika. Nether'a mı gideceğim?
Ya.
Benim öğrettiğim taktik mi?
Bu bir şey yaptıralım mı ya? E, speedrun.
Benim öğrettiğim.
Speedrun yaptıralım mı bu şey? Speedrun. Speedrun. beş tane elmas bulma.
Kanka vallahi direkt elmas bunları rekordu bence.
Aa ben başka... Aa tamam ben buldum. Aa ben adam mı değil mi bilmiyorum ama buldum bir şeyler. Ve ben burada maden kasacağım. Ama yemeğim yok ben. Aç. Şef şef. Ama şef buldu ya.
Az sonra sonuncu geçecek. Kanka. Videodan sonra sonuncu geçerim. Ya hadi ya. O da demir buldu. Aga be bir demir ver bari be. Bir demir ya. Çok bir şey istiyorum bana bir şey.
Yani,
Ya herkes Furkan da Furkan da demir kazma yaptı. Lan bir tek bana çıkmıyor. Oldu ya. Lan Bedrock'a geldim bari bir şey verseydin lan. İlla düz mü kazak? Ben demir buldum. Sen neredesin? Ben senin bir yanına geleyim ya. Ayıp ya. Ya arkadaş olarak senin bir yanına gelmemiz lazım. Muhammed sakın alma dur, ben de gelmek istiyorum. Sana T P atsam bir şey olur mu acaba? Lan bari bir tane demir verseydin ya. Ben bir T P atamam o zaman ben ya. Ben bir T P atayım. Allah. Oğlum çık buradan, çık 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 dur, dur şu anlık çık. Ne yaptın oğlum sen? Allah ne? Mümkün bir değil ki bu, sen ne, ben sen değişik bir şey bulmuşsun.
kanka bayağı iyi madenler var.
Ben bir şey bulamadım ama. Lan. Uh, ölüyordum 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 ölüyordum, yemin ederim ölüyordum, yemin ederim ölüyordum. Ha suyun içine balık tutacağım. Dur arkana bineceğim dur.
<laughs> Gel bin gel. Şaka yaptım, gel bin. Dur sen sür, senin botun sonuçta. Sen sür. Bin. Binsene oğlum. Ben sürmüyorum. Ha, ben mi sürüyorum? Sen bin ha. Bak bin. Sür, sürmeye bin. Tamam ha. Tamam sür şimdi. Sür sür olmuyor.
İskeletler kavga ediyor.
Kan bak şuraya kazalım bak. Şurada demir vardır kanka. <laughs> Furkan iskelet tarafından vuruldu. Kanka yayın açsana sonra sonuncu geçelim, yayın aç. Gel gel. Aha. Ya iskelet var, hayır hayır ya. Ya benim yemek yemem lazım. Dur tamam ben buldum ne yapacağımı. Bana botunu bana botunu ee, bana botunu ödünç versene.
Hayır ya. Abi bunun yaratık niye var ya?
Bana botunu, botunu ödünç versene ya. Botunu şimdi iki dakika. Sağ ol. Hemen geri vereceğim iki dakika. Yes. Yes be. Tamam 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 ben sabah oluyor.
Kıracağım. Ben en iyisi ve yani sanmayacağız.
Öldüm, hayır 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 ya. Ne yapıyor? Furkan kanka seni öldürüyorlar bu arada. Kanka bak bende ne var?
Kanka bak bende ne var? Furkan kanka.
Tamam.
Neredesin çabuk ya, sana bir şey göstereceğim bak ben de bak ben de buldum.
Kanka Nether portalı yapacaktım ama ne yazık ki şu an kalkan yapıyorum.
Kanka sen neredesin? Nerede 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 sen neredesin? Ah.
Ya bırak.
Bak vurma Adolo, bak bende ne var? Bak Furkan kanka bak benim elime baksana, bak ne var bende. Bak bende ne var, bak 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 bak. Kanka baksana iki dakika be, ayıp ya. Bak bende ne var?
Ben kurtardım. Kanka gel Nether'a gideceğiz.
Kanka ben Nether'a gidemem ya, benim hiçbir şeyim yok ki.